Merhaba arkadaşlar, ben Burak Çatlıoğlu, Jeofizik Yüksek Mühendisiyim. Bu videoda sizlere bir boyutlu MASW değerlendirmesini, buradan derine doğru değişen kayma dalga hızlarının ne ifade ettiğini, V S otuzu nasıl bulduğumuzu, zemin sınıfını buna bağlı olarak nasıl bulduğumuzu anlatacağım. Kullandığımız program Seisİmager programı. Bir boyutlu MASW seçeneğini, aktif kaynak, bunu seçiyoruz. Daha sonra verimizi çağırıyoruz. Bir boyutlu MASW data. Burada MASW ölçümümüz var. Arazide aldığımız dat uzantılı dosya. Ee, bu ölçümü yaparken özellikle şunu belirteyim. dört buçuk hertzlik jeofonlar kullanılmalı. Ve otuz metre derine inmek için buna uygun açılım yapılması gerekiyor. Programın bu seçeneklerinden görüntüyü istediğiniz şekilde getirebilirsiniz. Genlikleri ayarlayabilirsiniz. Öncelikle on iki kanallı bir cihazla ölçü alınmış. iki bin milisaniye ölçü alınmış. Edit seçeneğinden bakın burada, e, kaynak ve alıcı lokasyonunu düzenle diyor. Bu seçeneği tıklıyoruz. Eğer siz arazide offset ve jeofon aralıklarını girdiyseniz bunu, bu düzeltmeyi yapmanıza gerek yok. Ama arazide böyle bir, e, giriş yapılmadığı için veri değerlendirmeye başlamadan önce, e, bunları girmemiz gerekiyor. Shot koordinat dediği atış noktasının koordinatı sıfır olarak alıyorum ben bunu. Başlangıç vuruş noktamız. on iki kanallı cihaz kullanılmış, metre olarak alıyoruz. Grup aralığı dediği, e, jeofonların aralığı. Jeofon aralıklarımız üçer metre. First jeofon koordinatı dediği ilk jeofonun koordinatı, yani, e, vuruştan ilk jeofon uzaklığı bizim offset mesafemiz oluyor. Offset mesafemiz de altı metre. Genelde offset mesafesi jeofon aralıklarının iki katı alınır. Set next dediğimizde otuz dokuz metreye kadar açılım yaptığımızı gösteriyoruz. OK diyoruz ve verimiz düzenlendi. Daha sonra yüzey dalgaları analizine geliyoruz. Buradan hız frekans dönüşümünü seçiyoruz. iki bin milisaniye ölçümüz vardı. doksan hertz'e kadar bizde veriyi göstersin istiyoruz. OK dedim.
Bakın dispersiyon eğrisi geldi. Şu seçenek daha net gösteriyor. Bakın dispersiyon eğrimiz şu şekilde. Şimdi bu eksenleri de düzenleyebiliyoruz. Bunları daha net görünmesi için iki yüz elli iki yüz elli yapabiliriz. Burası faz hızı, burası frekans. View'den e, Axis Configuration, eksenleri düzenle diyoruz. Metre olmasına dikkat edelim bunun. iki bin milisaniye, beş yüz beş yüz değil de e, iki yüz elli iki yüz elli göstersin. Burayı da doksan, e, onar onar göstersin. Siyahı seçersek bakın baskın olan yer siyah olarak da belirli. Daha sonra pikleri yerleştiriyoruz. Bakın şimdi biraz büyüteyim. İşaretlemeyi yapalım. Şuradaki saçılmış noktaları da dışarı atıyorum. Evet, dispersiyon eğrimi seçtim. Bunu diğer programa aktarıyorum. Burada yine eksenleri düzenleyeceğim. altmışta kalmış. Bunu doksan yapıyorum. yedi yüz elliyi de bin beş yüz yapıyorum. Evet, şimdi daha net görünür bir hale geldi. Dispersiyon eğrimiz bu. Yukarıdaki şu kesikli çizgiler de sinyal bölü gürültü oranımız. Burada verinin iyi olduğunu görüyoruz. Çok fazla buralara taşan bir zikzaklar yok. Bir boyutlu modele başlıyorum. Başlangıç modeli diyorum. Başlangıç modelinde otuz metre derinliği seçiyorum. otuz metreye göre modelleyeceğim. beş tabaka olsun.
Daha sonra ters çözüm diyorum. Ters çözümde iterasyon sayısını çok fazla almanıza gerek yok. yedi sekiz alabilirsiniz. yedi olarak alıyorum. Bu değerler ters çözümün e, parametreleri. E, Ünal Dikmen'in M A S V kurs notlarında detaylarını bulabilirsiniz. Maksimum minimum hız aralıkları zaten dispersiyon eğrisini seçtiğim için bu aralıkta olacak. Şu iki değeri de seçtiğinizde e, iterasyon adımlarını daha küçük adımlarla yapacağını belirtiyor. OK dediğimde şu an ters çözümü yapıyor yedi iterasyonlu. Tamam dedim. Eksenleri düzenleyeceğim. Evet, bir boyutlu M A S V değerlendirmemiz bu şekilde. V S dalga hızının derine doğru değişimi V S otuz bin yirmi üç metre bölü saniye. Buradan dispersiyon eğrisini görebiliyoruz. Tekrar geri dönebiliyoruz. Buradan modeli görebiliyoruz. Burada da üzerine dispersiyon eğrisini koyabiliyoruz. Peki V S otuz hızının bin yirmi üç olması bize ne ifade ediyor? Deprem yönetmeliğini açtığımızda tablo on altı nokta birde yerel zemin sınıflarını bize V S otuz ve S P T ve, e, tek eksenli basınç deneyi olarak veriyor. Burada V S otuz, e, bizim V S otuz hızımız bin yirmi üçtü. bin yirmi üç bu aralığa denk geliyor. Yani Z B sınıfı. Bu da şunu ifade ediyor. Az ayrışmış orta sağlam kayalar olduğunu ifade ediyor. Bakın Z B ve Z A'yı sadece V S otuzdan belirleyebiliyoruz. Yani sadece sismik kırılmadan S dalga hızını belirleyerek ya da M A S V'den S dalga hızını belirleyerek V S otuzu bularak bunu belirleyebiliyoruz. Bunun dışındaki parametreler kaya olduğu için S P T yapamadığınız için ve kohezyon olmadığı için sadece V S otuza bağlı olarak, e, zemin sınıfını belirleyebiliyorsunuz.